Ekonomist Tunç Şatıroğlu, piyasa gündemini değerlendirdi. Elon Musk'ın hisse satışı, Coinbase'in zararı, Reddit'in Arbitrum hamlesi, Tornado Cash yaptırımı, yeni rug pull vakası ve ABD enflasyon verilerini yorumlayan Şatıroğlu, yayınlanan finansal raporlara göre Musk, Tesla'dan yaklaşık 6,88 milyar dolarlık hisse sattı, dedi. Coinbase'in, 2022 yılı ikinci çeyrek mali raporunu yayımladığını söyleyen Şatıroğlu, borsa, kripto para piyasasında yaşanan düşüşle birlikte gelirlerinin %64 oranında düştüğünü ve 1,1 milyar dolar net zarar ettiğini açıkladı. Reddit'in ise artık kullanıcıların paylaşımları ve bu paylaşımlara gelen etkileşimler ile belirlenen karma puanı Arbitrum ile blockchain'e kaydedeceğini belirten Şatıroğlu, ABD Hazine Bakanlığı, adres karıştırıcı Tornado Cash'ı ve bazı Ethereum adreslerini yaptırım listesine ekledi. Yaşanan son saldırılar sonrası Tornado Cash üzerinden aktarılmaya devam edilen çalınmış varlıklar, artık hazine tarafından takip edilecek, şeklinde konuştu. ABD'de yıllık enflasyonun %8,5 olduğu ve beklentilerin %8,7 olarak gerçekleşmesi yönünde olduğunu söyleyen Şatıroğlu, şöyle konuştu: ABD tahvillerinde düşüşün 2.00 seviyelerinin altına kadar devam etmesini bekliyorum. S&P'de hedefim ise 5980 seviyeleridir. Ayrıca, S&P 500'de haftalıkta resmen yükseliş trendine girmiş bulunuyoruz. Bu ABD borsalarında ralli başladı demektir. Nasdaq'taki olumlu hareket de kripto paralar için güzel günlerin geldiğine işaret ediyor. Altın tarafında ise, ABD 1 o yıllık tahvil faizlerinde kalıcı bir düşüş olmadan altın fiyatlarında bir yükseliş görmek zor. Fed'in faiz kararı beklentisiyle güzel haberler geleceğine işaret eden Şatıroğlu, açıklamalarını, Bitcoin'e, BTC, baktığımızda 25.000 doların geçilmesi gerekiyor. Bu seviyeye geçildiği takdirde piyasaya güven gelecektir. Ethereum'un, ETH, teknik görünümü Bitcoin'e göre daha olumlu duruyor. Şu anda önünde 1820 dolar direnci var ancak bunun önemli bir direnç olduğunu düşünmüyorum.